Çocuklar hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. E, tüm konularımızı bitirdik. O yüzden bugün kısa bir tekrar yapacağız.
Hocam.
Efendim Nehir'cim.
Bu derslik biz size bir şey anlatsak olur mu?
Ee, aslında tüm konularımızı bitirdik. Ee, olabilir, çok merak ediyorum ne anlatacaksınız?
Bildiğiniz gibi çok zorlu bir süreçten geçiyoruz ve bunun hakkında size birkaç şey söylemek istiyoruz.
Tabii buyurun.
Özellikle şu pandemi döneminde dünyanın birçok yerinde okullar tatil edilmişken bizlerle beraber olduğunuz için size teşekkür ederiz hocam. Uzaktan ancak bu kadar yakın olunabilirdi.
Her dersin başında bizlere evet çocuklar hoş geldiniz dediniz ancak her gün evlerimize odalarımıza gelen sizlerdiniz.
Kimi zaman ailecek katıldık derslere. Mesela matematik dersleri sayesinde her zamankinden daha adil bölüştürülüyor yemekler.
Bazen bir bilgisayarımız bile yoktu. Küçücük bir tablet veya telefon ekranından bağlandık derslerinize. Bizlere o küçücük ekrandan kocaman şeyler öğrettiniz.
Bazen de o ekranın karşısına dağılan dikkatimizi toplamak için çok çaba sarf ettiniz.
Hocam açıkçası teknolojiye bu kadar çabuk ayak uydurup teknolojiden bu kadar iyi anlayabileceğinizi düşünmemiştik.
Yanı başınızda ilgilenmeniz gereken kendi çocuklarınız varken bizleri kendi çocuklarınızdan ayırmadınız.
Ya hocam, bundan sonra cidden bayram şekeri için reklamlarda siz oynamalısınız.
Kesinlikle.
Çünkü bayramda torun torba yolunu gözler gibi derse gelmemizi az beklemediniz.
Çok.
Derse geldiğimizde yüzünüzde oluşan bayram havasını anlamak hiç de zor olmuyordu.
Ders saatleri dışında bile mesai yaptınız. Kepenkleriniz hiçbir zaman kapanmadı. Işıklarınız bize hep yanıyordu.
Bizler de linkten linke koşarken sizler de gökkuşağı misali renkten renge büründük.
Bizler de sizlerin sayesinde geleceğin aydınlık yüzleri olacağız. Açtığınız bu yolda gösterdiğiniz hedefe durmadan yürüyeceğimize söz veriyoruz.
Bundan eminiz. Çocuklar beni çok duygulandırdınız. Bu güzel sözlerinizi tüm öğretmenlerimiz adına kabul ediyorum.
Tüm öğretmenlerimize emekleri için çok teşekkür ederiz. Sizleri, okulumuzu ve arkadaşlarımızı çok özledik.
İyi tatiller.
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 Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Ee, emeğinize sağlık.
Ay çok eğlenceliydi hocam.
<laughs> Bu kadar hocam. Bundan sonra videolar bu kadar. <laughs>
Bitti mi şimdi?
Evet hocam, bitti.
Aylin hocam, biz de maske takalım mı?
Ben de gülüyorum ama kimse görmüyor tabii.
Emre hocam, peki bizden ne istiyorsunuz tam olarak, ne yapalım?
Hocam,
Aynı anda bir şey mi söyleyelim?
Bizden ne istiyorsunuz?
Bu...
Tatilleri de üç defa falan dememiz lazım herhalde.
Evet hocam, iyi tatiller. Hani telefonu kapatmayan anneanne gibi iyi tatiller. İyi tatiller. <laughs> Öyle yaparsak.